Merhaba, Hakan Solaker'le Başarı Hikayelerine hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Koray Bekir. M N G Hava Yolları ve sıkı durun. Yani o sandığınız gibi değil. Bu genç kardeşimiz pilot. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, M N G e, Hava Yolları bildiğim kadarıyla kargo e, firması ve siz de e, pilotsunuz.
Evet, kargo firmasıyız. Evet.
Ben ilk başa geleyim. Pilot merakı nereden geliyor?
Yani pilot merakı şöyle diyeyim, aslında pilotlukla ilgili pek bir merakım yoktu.
Pilot olman, pilot meraklı.
Yani böyle hani diğer insanlar gibi hayalimde pilotluk falan vardı diyemem. Benim bitirdiğim bölüm İngiliz Dili Edebiyatı, aslında alakasız havacılıkla.
Nereden geldin oraya?
Evet ama e, daha sonra e, bitirdikten sonra ailenin yönlendirmesiyle ben biraz havacılığa girdim. Öyle, evet.
Öyle mi? Aile büyükleriniz mi pilot olmanızı istedi?
Aile büyüklerimde akrabalar var, tanıdık pilotlar.
Neden? Ha var. Ha.
Evet, e, on, evet yani tanıdıklarım da var.
Ya bir genlerde bir şeyler var yani.
Onların biraz yönlendirmesiyle e, havacılığa dahil oldum diyeyim, yani pilot olma e, kariyerime.
Nasıl başladın peki? Şimdi çünkü sonuçta bir eğitim tamamlamışsın, bitirmişsin.
Evet.
Sonra bir eğitim, ki bu eğitim süreci de benim bildiğim çok zor.
Hı hı. Tabii e, uzun uzun bir eğitim süreci var.
Nasıl başladın?
E, üniversiteden mezun olduktan sonra uçuş okuluna yazıldım. AJet e, diye İstanbul'da bir uçuş okulu var. O da köklü bir uçuş okulu, bilirsiniz belki. E, onun on sekiz aylık bir eğitim süreci var. E, bu sürecin içerisinde tabii bir sürü zorlu süreçlerden geçiyoruz.
Muhakkak tabii ki ya.
Uçuşlar olsun, sınavlar var. Bir sürü testlere tabi tutuluyorsunuz. E, onu başarıyla tamamladıktan sonra da e, bitirdim ve on sekiz aydan sonra M N G Hava Yolları oldu şirket olarak ve orada çalışmaya başladım. Yaklaşık beş yıldır da M N G Hava Yolları'nda uçuyorum.
Bayağı beş yıldır yapıyorsun yani.
Evet, beş yıldır bu mesleğin içerisindeyim.
Peki M N G Hava Yolları sonuç itibariyle e, orayla ortak kargo işi yaptığın için söylüyorum.
Evet, evet.
Pilotlukta sorumluluk olan bir meslek yani.
Hı hı.
Ondan dolayı söylüyorum. Kargo e, neler yapıyor M N G? Yani kargo derken büyük ihtimalle herhalde dünyanın her yerine sonuçta uçuyorsun diye düşünüyorum ben.
M N G, evet.
Yani açılımını yaparsak onu
Evet, şöyle e, diyeyim, yani M N G zaten köklü bir firma ve yurt dışında da bir sürü köklü diğer kargo şirketleriyle bağlantıları var.
çok eski.
Ee, bu dolayısıyla yani Avrupa'da, Amerika'da, Asya'da, Orta Doğu'da birçok bölgede hizmet veriyor. Kar
Bir de kargo işi de e, büyüdü. Daha da çok büyüdü.
büyüdü, evet, evet. Korona zamanı özellikle daha da büyüdü.
Pandemide krallığını ilan etti.
Pandemide evet, özellikle e, evet, çok daha fazlasıyla uçtuk.
<laughs> Hakikaten krallığını ilan etti yani. Yani değeri bilindi diyelim sana. Daha çok değerlendi.
Evet, evet, doğru. Ee, yani onun harici e, tarifeli kargo uçuşlarını yapan e, tek özel havayolu M N G.
Evet, şu anda dalında tek.
Evet, dalında tek.
Ama onun avantajını da yaşıyor biliyorum ben.
Tabii, tabii ki. Ee, bunun harici tabii bir sürü diğer e, özel kargoların taşınması gibi. Yani bir sürü e, kargo dalında her türlü hizmeti veren bir şirket zaten. Özel kargolar derken hani tehlikeli maddelerin taşınması olsun, canlı hayvanların taşınması olsun.
Tabii tabii, hayır doğru doğru.
E, bu tarz e, ş- e, yani kargoların taşınmasında e, M N G bütün hizmetleri vermekte yani.
Peki M N G olarak şimdi şöyle söyleyeyim.
Pilot için herhalde uçak ayırt etmek sizde oluyor mu? Olmuyordur. Hemen hemen.
Yani uçak ayırt etmek şöyle, e, biz tip eğitimi alıyoruz.
Yani
Her uçakta uçamıyorsunuz bir pilot olsanız da, yani aldığınız uçağın t- tipinde uçuyorsunuz. Benim mesela şu an Airbus üç yüz altı yüz tip eğitimim var ve ben o uçağı uçurabiliyorum. E, Başka bir uçağa geçmek istersem yine onun tip eğitimini almam gerekiyor.
o eğitim tamamladıktan sonra şey yapabilirim.
Evet, o eğitimi tamamladıktan sonra.
Mesela şöyle söylesem, e, diyelim ki kargo pilotluğu yapıyorsun.
Hı hı.
Yolcuya geçme şeyin var mı, eğitimin var mı yani? Ben evet ben bunu yaptım, şimdi ben biraz da artık yolcu taşıyayım gibi söylüyorum.
Ee, aha, evet. Şöyle şöyle oluyor.
Yoksa bir eğitime mi tabi tutman gerekiyor bir daha?
Ee, yine yine eğitime tabi tutulmamız gerekiyor. Ama e, şöyle e, yani benim şu anda uçtuğum uçak yolcu firmalarında yok. Onunla da alakalı biraz.
Onun, onun için sorum zaten.
Evet, ben yolcu firmasına geçmek istersen tabii geçiş yapmak isterseniz ha, yine yani yapabiliyorsunuz ama eğitimini almanız gerekiyor.
Ama geçiş yapmak istiyorsun sonuçta. Ya da o da olsun, bu da olsun.
Onun iki üç aylık bir tip eğitimi var. E, o uça o uçağın eğitimini alıyorsunuz.
Uzun, çok da uzun değil.
Gerekli bilgileri işte edindikten sonra e, tabii yine yolcuda da uçabiliyorsunuz bir pilot olarak.
Peki Koray sen yani e, dünyanın her yerine uçuyor musun? Uzun uçuşlardan bahsediyorum. Yani kaç saatlik uçuşlar yapıyorsun kargoda?
Ee, bizim Şimdi bizim filoda tabii Amerika falan da uçuluyor ama benim uçtuğum uçak tipi uçamıyor.
iki saat, dört saat, altı saat, sekiz saat.
Ee, yeterli yeterli değil çünkü long range bir uçak değil.
Ha.
Ee, daha çok medium range diye geçiyor bizim uçak. üç yüz otuz tipi uçağımız da var. Onlar Amerika'ya uçuyor mesela, M N G olarak Amerika'ya da uçuyoruz.
Ha anladım.
Ama bizim genellikle uçtuğumuz yerler Avrupa, e, Avrupa içi yerler işte Hol- Hollanda, Almanya, e, işte Fransa.
Ha, Avrupa yerlerinde. Ha. Bize yakın yerler diyorsun.
Evet, bize Avrupa e, o, o, o dilimde, o dilimde doğru.
Yani iki buçuk, üç saat, üç buçuk saatlik e, dilimler doğru mu? Ha, o dilimlerde.
Dubai falan uçuyoruz. E, dün mesela Dubai uçuşum vardı. dört saatlik, dört buçuk saatlik bir uçuş o da.
Bugün izinlisin.
<laughs> Bugün izinliyim. <laughs> Evet. Yani e, daha çok oralara uçuyoruz Avrupa içi.
Peki e, şeyi söylemek istiyorum. Her şeyi mi taşıyorsunuz? Yani kırılman, işte dedin ya demin canlı da var, kırılacak var.
Hı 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 hı.
Yani bir uçakla daha ağır neler taşıyorsunuz? Yani sorumluluğunuzda ne var size? Daha çok neler tercih ediyorlar daha doğrusu bu?
Yani e, tekstil ürünleri e, genelde daha çok tercih ediliyor.
Daha mı ağırlıklı?
Tekstil daha ağırlıklı taşınıyor ama tabii e, yani her şey taşınabilir, yani taşınmayacak bir şey yok diyebilirim yani uçak e, yani
Çünkü sonuçta bir canlı hayvan taşımacılığı da var.
evet, canlı hayvan taşımacılığı da var.
Senin uçak değil ama sen herhalde bir büyük, bir tık büyük uçakla, bahsettiğin uçaklar herhalde onları yapıyor herhalde.
Hı hı. Yani e, biz de taşıyoruz. Ben denk gelmedim açıkçası. Ben beş yıldır e, içindeyim. Bir kere sadece e, tazı taşımıştık.
Tazı mı?
E, evet, tazı hay- hayvan taşımıştık. E, sesleri geliyordu zaten sürekli arkadan havlıyorlardı falan.
E Allah'tan çıkmamışlar şeyden. <laughs>
E, Allah'tan çıkmadılar dışarı. <laughs> E, yani taşınıyor, canlı hayvan olsun. Her türlü hizmet var yani, her şey taşınıyor.
Ya şey, e, genel soracağım şimdi, şimdi kargo pilotu ayırıyorum onu, yolcu pilotu falan ama sonuçta pilotlukta en özel Yeni belki arkadaşlar da pilot olmak için bir şey bizi izliyorlardır.
Hı hı.
Kriterler neler? Yani pilot olman için başvuracaksın. Biz bir, bir üniversite eğitimi bitirmişsin. Güzel bir şeyde başvuruyorsun.
Evet.
Bir kriterler gelecek önüne.
Tabii belli şimdi belli kriterler var tabii ki.
Ne, onların önüne ne gelecek? Ne koyacaklar?
Şöyle özellikle iyi derecede İngilizce biliyor olmaları gerekiyor.
Ki sen onu zaten bitirmiş.
Evet, ben zaten üniversite o bölümü okuduğum için ben oradan şanslıydım.
Orada, orada bir sıfır galipsin orada zaten.
Evet, ya ayrıyetten e, bizim e, girdiğimiz sınavlar var. on dört tane sınava tabi tutuluyorsunuz e, lisansınızı almak için uçuşların haricinde.
Hepsini de geçmen gerekiyor.
Hepsini de geçmen gerekiyor ve e, biraz matematiğinizin de kuvvetli olması lazım açıkçası.
Hesap kitap işi oldu şimdi.
Hesap kitap işleri var. E, bu derslerde tabii ki. E, ya onun harici yani kolay bir süreç <laughs> diyemem gerçekten.
Bir de sağlık taraması da var değil mi bu işte?
Zorlu bir süreç. Sağlık tabii.
Yani pilot, bir pilotun tamamen sağlık aşamasından
Evet. Tabii tabii. Her sene zaten biz e, yıllık check-up'larımız var. Onlara girip geçmemiz gerekiyor.
mecburen değil mi? Doğru söylüyorsun.
Belli kriterler var. O değerlerin dışında olmamamız gerekiyor.
Uzun, ondan uzun yaşıyorsunuz siz zaten. Her sene check-up olduğu için.
Ee, biraz evet dikkat etmemiz gerekiyor. <laughs> Evet.
<laughs> Pilot beslenmesine dikkat etmeli mi? Uyumasına dikkat etmeli mi?
E, Yani tabii ki.
Özel yaşantısına bir pilot dikkat etmeli mi? Çünkü pilotluk yani şey gibi değil, yani bir tekstilde çalışan gibi değil, bir bankada çalışan gibi değil veya bir galeride çalışan gibi değil.
Hı hı hı. Ya tabii ki bence zaten evet.
Mesai alanı farklı, yani farklı daha doğrusu yani.
Evet evet.
Nelere dikkat etmeli çünkü?
Ya zaten bence bir pilot hem mental hem fiziksel olarak iyi durumda olmalı ki yani e, uçağı düzgün bir şekilde uçurabilsin yani görevini yerine getirebilsin yani.
Ya onun çünkü yani uçurduğun zaman yani sorumluluk aldığın bir şey var içinde.
Evet, evet.
Yani hayatın var, eşyalar var, sorumluluğun var.
Tabii tabii. Mesela biz e, kargo olarak genelde geceleri uçuyoruz.
Yani
O yüzden uyku düzeni biraz zor oluyor mesela ama
bir de öyle bir şey var. Neden onu tercih ediyor? Bunu ben soracaktım, evet. Kargolar genelde karardıktan sonra bu e, uçuşları yapıyorlar. Bunun bir nedeni, açıklaması nedir?
e, yani e, havalimanlarında yoğunluklar olabiliyor.
Yani neden tercih edilir daha?
Gündüz vakti yolcu uçakları daha fazla zaten uçuyor haliyle ve e, kargo taşımacılığın hani belli bir saate tabi olmadığı için gece uçmayı tercih ediyorlar.
Buna mı bağlantılı bir şey? Daha haliyle. Yok, evet evet. Hava trafiği herhalde.
Evet, hava trafiği koşullarından dolayı genelde gece uçmayı tercih ediyorlar.
Bu kargolaşmada siz yabancı, herhalde M N G'nin yabancı partneri var diye söylediniz galiba bu şey kargolamada.
Evet, evet.
Bizdeki kargolama, M N G e, hava yolları olarak kargoda önde.
Hı hı.
Yani şey olarak söylüyorum. E, Türkiye olarak söylüyorum, önde.
Evet, evet.
Çünkü ilk karar verenlerden bir tanesi oldu ve bunu uyguladı.
Hı hı, hı hı. Bunu uyguladım.
E, devam ediyor.
Evet.
E, Avrupa'ya baktığın zaman M N G Hava Yolları kargolamada nerede? Yani sen en azından onun içinde nerede olduğunu görüyorsunuz, biliyorsunuz.
Yani e, bence Avrupa'da da e, yine üst sıralardayız yani. Çünkü bu gerçekten kargo işinde M N G yıllardır özverili bir şekilde zaten bence kendini kanıtlamış ve göstermiş bir şirket yani.
Eski bir e, ha, hava şirketi zaten baktığın zaman tabii yolcu yolcu tabii yolcudan
Evet. Eskiden beri ilk yolcu olarak başlamış zamanda ama senelerdir kargo olarak devam ediyor.
yolcu olarak da başlamışsa da bir yanında kargoculuk vardı. Yani devam ediyordu, tamamen kargoya döndü.
Evet, evet.
Peki e, uçak filosu nasıl oluşuyor?
Yani şey M N G Kargo'nun bir uçak filosu var muhakkak kendine M N G Hava Yolları olarak, partner hariç.
Hı hı. Evet, evet, evet. Partner yani kendi uçakları var. Şu anda e, zaten kendini geliştiren bir şirket. Yeni uçaklar alıyoruz. Mesela e, e, yeni ka- kargoya çevriliyor.
Gene kargo tarzı değil mi? Kargoya şey, müsait.
E, direkt kargo olarak bulabilirsek uçağı biraz zor o. Genelde convert dediğimiz yolcudan çevriliyor.
Yolcudan mı çeviriyorsunuz?
Eğer bulabilirsek öyle alıyoruz. Bulamazsak yolcudan çevriliyor. Onun bir süreçleri var işte.
Siz de mi change yapıyorsunuz ya?
Evet.
<laughs> Ama mecburi herhalde böyle değil mi?
<laughs> Yani onun süreçleri var. Evet, mecburi, mecburi kargoya çevrilmesi gerekiyor.
Çünkü o, onu alıp e, taşımacılığa çeviriyorsunuz yani.
Evet, evet, o şekilde.
Filoya şey mi, uçak mı katıyorsunuz?
Filoya yeni uçaklar katılıyor. Mesela son zamanda Airbus üç yüz yirmi bir tipimiz yoktu. Ee, Yeni uçak o katıldı. Bir tane daha gelecek. üç yüz otuz tipi uçaklarımız katılıyor. Eski uçaklar devreden çıkarılıyor. Yavaş yavaş büyüyor ve filo yenileniyor. Bu güzel bir şey şirket açısından yani.
Peki ben e, Koraycığım genç pilotsun ve beş yılda beş yıl deyince şaşırdım ya, bayağı da genç bir pilotsun.
Evet. Evet.
Ama bir de bizim şimdi e, gençler pilotluğu özenmeye başladı.
Hı hı.
Hatta çocuk yaşlarında bile bilirsin özenmeye başladı ve tabii çoğu da pilot olmak istiyor.
Evet, evet.
Demin onun sana söylemek istediğim şeydi zaten.
Evet.
İşte sağlığı el vermen lazım. Özellikle gözlerin görmesini, göz anlamında, yabancı dil anlamında, demin matematik anlamında baktığın zaman e, bir pilota baktığın zaman bir pilotun donanımı çok sağlıklı oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani bir yabancı dil biliyor, işte bir matematiğe hakim oluyor, işte bir yön bilgisi çok kuvvetli oluyor.
Evet. Hı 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 hı. Evet.
Dolayısıyla otomatik olarak da beynini çok iyi kullanabiliyor.
Evet, evet.
Yani odaklanabiliyor daha doğrusu söylesem ve kendini çok iyi geliştiriyor.
Doğru. Hı hı.
E, bunun da hala okulları var.
Tabii.
Şimdi e, gençler bizi izlediği zaman pilot olmak isteyenler hep şunu soruyor.
Hı hı.
Yani biz pilot olabilir miyiz? Yani herkes onu söylüyor.
Hı hı.
Çok çalışkan olmanın yanında ne gerekiyor? Yani çok derler ya, ben arı gibi çalışıyorum derler. Hatta der ki sen inek gibi çalışıyorsun yine.
Evet, evet.
Yani onun yanında bir şeyler var mı? Gerekiyor mu? Ki bana gerekiyor gibi geliyor. Çok çalışmanın dışında ne gerekiyor?
E, Yani tabii ki ya şöyle şimdi ben uçuş okulundan e, mezun oldum dediğim gibi. O mesela özel bir uçuş okuluydu ama e, akademiler var mesela e, Türk Hava Yolları'nın akademisi var, Pegasus'un var, diğer şirketlerin akademileri var.
Var tabii, onu soruyorum.
E, onlar e, pilot yetiştiriyor ama tabii o, o, o süreçlere dahil olabilmek için yine bazı testlere tabi tutuluyorsunuz ve onları geçmeniz gerekiyor. Sizin şirketlerin kabul edip kendi bünyesine alması için. Şirket sizi kabul edip kendi bünyesine aldığında her şeyi şirket karşılıyor. Sizi herhangi bir uçuş okulunda uçuruyor ya da kendi bünyesinde eğitiyor.
Hmm.
Ve sizi pilot olarak çıkarıp kendi zaten şirketine pilot olarak alıyor.
Bu şimdi Türk Hava Yolları ve işte atıyorum Pegasus orada yetiştirdiklerini mezun ettiği öğrencileri kendisi pilot olarak alıyor mu?
Hı hı. Hı hı. Evet tabii kendi bünyesine alıyor.
Yani şunu mu söylüyorum? Yani bir pilot arkadaşımız eğitime başladığında başarılı olursa, mezun olursa işi hazır.
Hı hı. Evet. Evet.
Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Tabii tabii o şekilde alıyor zaten. Sizi başta gene bir sınavlara tabi tutuyor ve o şekilde diyor ben seni akademime alıyorum, eğiteceğim ve başarılı bir şekilde süreci tamamlarsan seni pilot olarak bünyeme alacağım diye zaten kendisi belirtiyor.
Peki sen e, önerir misin? Yani çünkü herkesin bir meslek arayışı temelden bir idealleri var.
Hı hı.
Yani ben şu olacağım, bu olacağım, bu olacağım, bu olacağım.
Evet, evet.
Yani vardır herkesin işte doktor olacağım, şey olacağım.
Hı hı.
Tabii bunların yanında pilot olacağım da var.
Evet, evet tabii.
Ondan sonra peki sen önerir misin? Yani sen der misin? Evet, Eğer kendinize güveniyorsanız, biraz da soğukkanlıysanız ve uçağı da seviyorsanız, evet gelin pilot olursunuz, işinizi de kurduğunuzda bir şekilde hayatınız kolaylaşır diyor musun?
Hı hı.
Ya onlara öyle bir tavsiyen var mı?
Yani evet tabii ki. Yani ben e, dediğim gibi başta aklımda olmayan bir meslekti ama dediğim gibi beş yıldır içerisinde olduğum için ben çok memnunum ve tabii ki de tavsiye ediyorum yani.
Ki bunlardan sonra, bu aşamalardan sonra.
Bence çok saygın ve güzel bir meslek. Ama tabii ki dediğim gibi büyük özveride bulunmaları gerekiyor kendilerinden yani sosyal hayatınız olmuyor bir şeye kadar. Yani en azından pilot olana kadar belli bir süreçte bir sosyal hayatınız olmuyor, yaşantınız olmuyor. E, tabii bunları da göz önünde bulundurmaları gerekiyor.
Senin bir hostesle evlenme şansın yok mesela.
Yani, <laughs> yani gibi.
<laughs> Ya sen bir dezavantajın var, onu söylemek zorundayım. Yani siz, çünkü genelde pilotlar eşlerini hosteslerden buluyor da ama senin öyle bir şansın yok.
<laughs> Evet, evet. Evet, bizim kargoda yok öyle bir şey. <laughs>
İleriye dönük hiç düşündün mü kendini? Ya ben kargoyu bir yere yapacağım, bir yerden sonra da yolcu uçağına geçebilirim. Düşüncen, isteğin, hevesin var mı? Yani gençsin, beş yıldır yapıyorsun, bir beş yıl daha üstüne koydun, yaptın.
Yani evet. Hı hı.
Ya ben bu eğitimi de alayım, çok da değil, iki üç aylık bir şey.
Hı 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 hı.
Yolcu da uçurayım isteğin var mı?
Yani evet.
Aşama kaydettim yani şey açımından. Şöyle söyleyeyim, kariyer açısından söyleyeyim.
Kariyer açısından. Ya açıkçası şu anda aklımda öyle bir şey yok.
Bir yerde sıkışıp kalmayayım diye yani.
Yani şirketimden memnunum. Yani burada olmaktan memnunum. beş yıldır uçuyorum ve gayet keyifli yani. Ee, şu anda aklımda öyle bir şey yok ama tabii ileride neyin ne olacağını bilemeyiz yani. Başka bir e, ileride ka- e, yani nasıl söyleyeyim e, bir değişiklik isterim. E, kariyer kariyerimde farklı bir şey isterim.
Yani hayallerinde, hayallerinde yani ileriye dönüp baktığın zaman ya ben işte bu işimden memnunum, ben burada işte ya da işte dedin ya kargo uçaklarını büyütebilirim yani şey anlamında söylüyorum.
Hı hı.
Ya Amerika'ya uçabilirim dedin ya, ya orada da eğitim alacağım.
Evet, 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 evet.
Ya bu bu standartlarda yürüyeceğim ki düşüncem bu galiba anladığım kadarıyla.
Hı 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 hı.
Yani sen, senin kafa yapını hiç ben yolcularla uğraşmayayım diyorsun yani.
Evet, şu anda öyle, evet. Evet. <laughs>
Yani şeyle hani uçuş modunu alın da yok bilmem yani hiç şu anda kırk beş dakika kaldı aşağı ineceğim.
Uçuş moduna. <laughs>
Öyle bir derdin olmasını istemiyorum diyorsun.
Evet, evet.
Ben tek diyor kuleyle muhatap olayım, <laughs> ineyim kalkayım.
Yani şu anda öyle, evet.
<laughs> Peki düşünce takdir ediyorum.
Evet.
Sevgili Koraycığım teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık canım.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, bize konuk olduğun için, bilgiler verdiğin için.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah buradan ee, sevgili kardeşlerimiz pilot olmak isteyenler de bakın ne kadar genç, ne kadar başarılı demek istenince oluyor. Ee, siz de pilot olabilirsiniz. İster kargo, ister yolcu. Yeter ki isteyin. Hakan Solaker ile başarı hikayelerinden bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim.